Sana sayısız şiir yazdım. Kimseye söylemedim. Göğsümde sakladım. Hayal kurdum. İçinde mavi öğleden sonraları, içinde ilkbaharlar, içinde ellerin. Ki en güzel onlar dokunurdu saçlarıma. Beni merak etme. İyi değilim. Elbette iyi değilim. İçimde kar fırtınası. İçimde yorgun bir kadın. Sigara içiyorum bazen sahilde. Bazen akşamlar olmuyor. Bazen yağmura yakalanıyorum. Bilerek kaçıyorlar. Kaçanları izliyorum. Kaçanlar kayboluyor. Oturuyorum, ağlıyorum. Hiç merak etme. İyi değilim. Biraz kaybetmiş. Biraz da tükenmiş. Peki ya sen? Avucumda derin bıçak yarası. Sen durmadan kanayan organım. Sen ömrümün yaması sökülmüş lekesi. Sen dostum, düşmanım, sırdaşım, yabancım. Sen saç tellerine kadar sevdiğim. Nasılsın?